Evet, selamlar. Aylık hisselere hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra negatif bir ayla karşınızdayız maalesef. Herhalde bir 5-6 aydır pozitiflikle devam ediyorduk. Zaten detaylı da bakıyor olacağız. Evet, yani bir 4 aydır pozitiftik. 4 ay sonrasında sert bir negatif dönemle karşı karşıyayız. Ağustos hisselerinde bayağı bir geri çekilme yaşadık. Bizim tabii tercihlerimizle yani aslında endeksten daha pozitif ayrıştı diyebiliriz. Şöyle baktığımda Özak ve Rönesans Gayrimenkul biraz daha negatif ayrışmış. Onun dışında işte Pegasus mesela çok düşmemiş. Çimsa, İşmen çok düşmemiş endekse göre. Endeks %9.71 gerilerken burada bizim aslında Tüpraş gibi bir pozitif hissemiz de olmuş. Yine katılım tarafında da Tüpraş olduğu için orada bir pozitiflik yaratmış. Hatta katılım tarafında biraz daha yani %5.85 düşmüş. Biraz daha pozitifiz. Orada da BIST katılım tüm %8.39 düşmüş. Tabii şimdi Eylül hisselerine bakıyor olacağız. Bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu lütfen ama lütfen beğenmeyi unutmayalım dostlar. Hatta videonun böyle zaman zaman aralarında da lütfen videoyu beğenelim diye hatırlatacağım artık. Yine yorumlarla da desteklerseniz ya da sormak istediğiniz bir takım yatırımla alakalı sorular varsa da yorumlarda buluşabiliriz. Şimdiden teşekkürler dostlar. Evet, haftalıkları da izlemek istiyorsanız bu arada Platinum üye olarak orada da haftalık videolara erişebilirsiniz. Genelde ayda 3 tane haftalık değerlendirme videosu çekiyoruz. Orada da ilk hafta konuştuğumuz bir yatırım tarzı %4.25 yükseldi. İkinci hafta işte %1, %1.95 var. Biraz daha eksi yakaladık %1.73. Üçüncü hafta %14 yakaladığımız bir şirket bile oldu. Ortalaması %2.41 olmuş tabii. Orada da başka şirketleri konuşabiliyoruz. Aylık dışında konuşmadığımız şirketler oluyor. Tabii Eylül hisselerinde neler var onu konuşuyor olacağız. Toplam tarafına bakarsak tabii burada eksi 7.09'luk değeri eklediğimizde bu ay 140 bin lira zarar gözüküyor. İlk başladığımız rakama göre yani 1.9 milyona çıkarmıştık sanal portföyü 100 bin lirayı. Burada tabii 140 bin liralık bir zarar olmuş oldu. 1.8 milyona düşmüş oldu. Burada getiri hala %1742 ile altını ve doları güzel bir şekilde katlamaya devam ediyor. Altın biraz yakalamaya çalışıyor diyebiliriz. Fakat hala borsanın genel olarak pozitif ayrıştığını söylemek pek yanlış olmaz bu taraf içinde. Genel olarak şöyle bir piyasa değerlendirmesi yapalım. En son baktığımızda şu an 29 Ağustos Perşembe günü baktığımızda 9833'ten kapandı endeks. Dolar TL 34'ün üstüne attı. Euro 37.74 civarlarında, altın da 2520 dolar seviyelerinde. Altında biraz yukarı hareket gördük. Euro'da biraz yukarı hareket görmüştük. Bugün biraz geriledi. Yine dolar TL'de de bu ay biraz yukarı hareket görmüş olduk aslında. Ayın başında 33 lira seviyelerindeydi. Endekse şöyle biraz teknik açılardan yaklaşmak gerekirse çok ciddi bir düşüş yaşamıştık şurada gördüğünüz üzere. Biraz toparladık. Yani şurada bir toparlama emaresi var. Nereden dönmüşüz diye baktığımda 9500 seviyelerinden dönmüşüz. Buradan sanki bir V yapacak gibi, yani şuralara 10.000 seviyelerine tekrar belki deneyebilecek gibi duruyor. İyi gelen bilançolar var. Ağırlıklı olarak kötü geliyor ama biraz son gelen bilançolarda toparlanma emareleri olan şirketler de var. Yani böyle hep aşırı full negatifte değiliz. Arada çok iyi kar getiren şirketler de oluyor. Zaten onları da listede yer vermeye çalışıyoruz. Yine dolar bazlı baktığımızda dolar bazlı biraz toparladık. Orada da bir aslında çok net bir şekilde bir V yapabilecek bir teknik oluşuyor. Yani ona da baktığımızda mesela Eylül sonlarına doğru, yani böyle Ekim aylarında aslında belki tekrar 340 dolarlara gelebilir miyiz düşüncesi de var. Tabii biraz daha yavaş bir hareket olacağını düşünüyorum ben. Eğer tekrar 340 dolarlara geleceksek bu bilançolarla olacak ve biraz daha belki Kasım'a, Aralık'a da kalabilir. Üçüncü çeyrek bilançoları da gerçi zayıf geleceği için yani daha uzun bir şey de görebiliriz orada. Periyotta görebiliriz. Nasdaq tarafında baktığımızda genel olarak bir toparlanma oldu. Ağustos'un başından itibaren özellikle faiz indiriminin daha da gündeme gelmesiyle bir toparlama oldu. Burada da aslında fena bir durum görmüyoruz. Almanya tarafında, Avrupa tarafına da baktığımızda yine de orada da çok ciddi aslında bir rekor seviyeler görüyoruz. Orası oldukça pozitif. Mesela hizmet işte vesaire, sanayi üretimleri vesaire düşmesine rağmen burada DAX endeksi oldukça pozitif. Tabii bu daralmalarda aslında bu kadar endeksin pozitif olması da biraz şaşırtıcı. Nvidia tarafına bakmak istersek onun bilançosu geldi. Tekrar bir yükseliş olmuştu. Şu anda herhalde en çok konuşulan şirketlerden biri, dünyadaki piyasaları belirleyen şirketlerden biri. Beklentilerin üstünde bir kar geldi. Ona rağmen biraz kar realizasyonu oldu. Ama bu tarafta da yapay zekanın gücü sürmeye devam ediyor diyebiliriz. Bitcoin tarafına bakmak istersek Mart'tan itibaren aşırı yatay bir görüyorsunuz bir aslında durum içerisinde Bitcoin'de. Şu anda 60 bin dolar seviyelerinde. Yani şöyle baktığımda sanki bu tekrar bir 68 bin dolar seviyelerine gelebilirmiş gibi gözüküyor. Bu tarafı da tabii takip ediyor olacağız. Evet, haberlere baktığımızda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin verilerine göre 2024'ün Ocak-Temmuz döneminde kapanan şirket sayısı 14.828'e ulaşırken Temmuz'da bir önceki aya göre %42.9 artışla 2889 şirket kapanmış. Ben açıkçası bu şirket kapanış haberlerini bir anlamda böyle çok olumsuz bulmuyorum. Çünkü çürük elmaların aslında ayıklandığı bir dönemdeyiz ve o yüzden aslında işini iyi yapamayan, verimli yapamayan şirketler tabii burada eleniyor. Biraz daha verimli, işte işini daha düzgün yönetebilen şirketler aslında bu dönemde ayakta kalacak. Tabii onların işte borçları, borçların bankaya ödenmemesi, bunların yaratacağı ya da işte tedarikçilerine ödeyemeyeceği miktarlar bir zarar oluşturacak piyasaya. Fakat onun dışında da uzun vadede daha verimli şirketler ayakta kalacak.
diye görüyorum bu haberi ben. Merkezi Brüksel'de bulunan Dünya Çelik Birliği Temmuz verilerine göre küresel ham çelik üretimi Temmuz'da geçen yılın aynı dönemine göre %4.7 azalarak 152.8 milyon tona düşerken Türkiye'nin üretimi %4 artarak 3.1 milyon tona çıktı. Demir çelik tarafı şirketleri için iyi bir haber bizim açımızdan. Kur korumalı mevduatlarda düşüş ivmesi son düzenlemelerin ardından da hızlanarak devam ediyor. KKM hesapları 16 Ağustos haftasında 55.2 milyar lira daha geriledi. Böylece toplam büyüklük 1.66 trilyon lira olarak kaydedildi. Burada ciddi bir azalma devam ediyor. Benim tahminim önümüzdeki sene kalmadan da belki bu meblağı eriteceğiz. Hatta bir yerden sonra hiç girişi yapamayacaklar KKM'ye. Yani KKM'de artık bitiriyoruz diye bir anda da kapatabilirler bu tarafı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası sektörel enflasyon beklentileri anketinin sonucunu yayınladı. Buna göre 12 ay sonrası yıllık enflasyon beklentileri 2024 yılı Ağustos ayında piyasa katılımcıları için 1.3 puan azalarak %28.7 seviyesine, reel sektör için %1.2 puan azalarak 53.8 seviyesine gerilerken hane halkı için ise %73.1 seviyesine tırmandı. Yani bunu şöyle yorumlayabiliriz direkt olarak. Halk hala enflasyonun düşeceğine inanmış değil. Burada da gördüğünüz gibi hala bir %73'lük bir enflasyon beklentisi var. Açıkçası benim burada düşüncem biraz daha piyasa katılımcılarına yakın. %28 belki biraz düşük olabilir ama %30-35 aralığında bir enflasyonla hayatımıza devam edeceğimizi düşünüyorum açıkçası. Çünkü şu an uygulanan politikalar, işte belirli gördüğümüz daralmalar sanki o seviyelere geri çekilecek gibi duruyor. Burada tabii maaşlara yapılacak zam da Ocak ayında çok önem teşkil ediyor. Aslında baktığımızda fazla bir zam olursa burada enflasyonu biraz yukarı görebiliriz. Az zam olursa da bu sefer orta kesim ve alt kesim için yaşam şartları zorlaşmaya başlıyor. Çok zor bir denge. Bakalım seyredip göreceğiz. BDDK verilerine göre Türk lirasının toplam mevduat içindeki payı %57'yi aşarak tarihinde ilk kez 9 trilyon sınırını geçti ve 2018 Mayıs'tan beri en yüksek seviyeyi görmüş. Aynı hafta KKM'nin toplam mevduat içindeki payı da %10'un altına geriledi. Bu da çok değerli ve ilk devreye alındığı Mart 2022 seviyelerine dönmüş KKM'nin oranı da. Apple iPhone 16 serisini tanıtacak önümüzdeki haftalarda. 9 Eylül'de orada da bir etkinlik olacak. Bu yeni iPhone'unu tanıtıyor olacak Apple. Bloomberg'e konuşan üst düzey yetkililerin verdiği bilgiye göre de bugün de bir karar çıktı. İstanbul'daki taksi sayısı artıyor. İmamoğlu da bunu duyurmuştu. Yaklaşık 2500 yeni taksi geliyor olacak. Tabii bu trafiği arttırıyor olacak ama en azından İstanbul'daki taksi problemini de çözebilir. Türkiye'nin dış ticaret açığı Temmuz ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %41.8 azalarak 12,5 milyar dolardan 7.3 milyar dolara geriledi. 2024 yılının ilk 7 ayında dış ticaret açığı ise %32.4 düşüşle 49.9 milyar dolar oldu. Söz konusu ayda ihracat yıllık bazda %13.8 artarak 22,5 milyar dolar, İthalat ise %7.8 azalarak 29.8 milyar dolar olmuş. İhracatın ithalatı karşılama oranı 2023 Temmuz ayında %61.2 iken 2024 Temmuz ayında %75.5 olmuş. Oldukça iyi bir iyileşme bu anlamda da. Devam ettiğimizde Çimsa'nın bir haberi vardı. Döviz bazlı gelirlerini %70'e çıkarma ve dış pazarlarda büyüme stratejisi kapsamında İrlanda merkezli Holdings DAC'nin yaklaşık %95'ini satın almak için sözleşme imzaladı. Çimsa'nın açıklamasında Mannok'un tamamının satın alım için teşkil edecek değerinin 330 milyon avro olduğu belirtildi. İrlanda ve İngiltere'de satış dağıtım ağları bulunan Mannok'un son 2 aylık satış gelirleri ise 294 milyon avro civarında. Böyle de bir haberimiz vardı. Evet, yaklaşık 3 hafta sonra da Fed'in faiz indirimini göreceğiz muhtemelen. Burada genel olarak tabii 25 baz puan bekleniyor. Acaba hani biraz daha piyasayı canlandırmak için 50 baz puan gelir mi diye de söylentiler var. Yani %36'lık bir kesim piyasanın beklentisine özellikle %36'lık bir kesimi 50 baz puan indirimi tahmin ediyor. Fakat benim tahminim burada çok acele etmeyecekleri düşüncesi yönünde. Muhtemelen 25 baz puan indirim gelecektir. Ama yine de bu hem gelişmekte olan ülkeler için hem de bizim için olumlu bir haber olacak. Evet, bizim radar tarafına baktığımızda ise optimum filtremi kullandığımda fiyat kazanç oranını 1 ila 20 arasında sıralıyorum. Fiili dolaşım oranını %60'ın altında alıyorum. Net karını arttıranlar, satışlarını arttıranlar, FAVÖK'ünü arttıranlar olarak aldığımda bu liste karşımıza çıkıyor. Buradaki şirketlere siz de bakabilirsiniz. Burada işte Reysaş Gayrimenkul, Panora Gayrimenkul, Avrupa Gayrimenkul, gayrimenkul şirketleri, Türk Hava Yolları, Ulusal Factoring, Lider Factoring, bu şirketler karşımıza çıkıyor. Yine işte BioN var, Gürsel var. Tabii bilançosu gelenler oldu. İkinci çeyrek bilançosu, bilançosu gelmeyenler oldu. Son finansallara göre baksak muhtemelen daha az şirket görürüz. Mesela 2024 6. aya göre baktığımızda bu şirketler karşımıza çıkıyor son bilançolara göre. Mesela Enka İnşaat da bu listeye girmiş şu anda. Bir de biraz daha böyle filtreleri arttırdığımızda da bu şirketler karşımıza çıkıyor. Burada da yine işte brüt kar marjını arttırma, FAVÖK marjını arttırma vesaire de girdiğimizde de bu şirketler karşımıza çıkıyor. Yine son finansallara göre sıraladığımda aslında tam olarak bu 7 şirket çıkıyor. Burada da Astor, Avrupa Gayrimenkul, Banvit, Enka İnşaat, Investco Holding, Katılım Evim ve Megametal'i görüyoruz. Biraz da piyasa değeri, defter değeri anlamında yine şöyle bir baktığımızda ise bu şirketler karşımıza çıkıyor. Buradaki şirketleri de yine inceleyebilirsiniz. Ben de listelerimi belirlerken mutlaka bu verilere, işte bu listelere, bu listede hangi şirketin daha düşük piyasa değeri, defter değeri olduğuna da bakıyorum genel olarak diyebilirim. Evet, bir de bu hafta gelen hedef fiyatlara bakalım istedim. Gelen bilançolara göre biliyorsunuz ki aracı kurumların bir takım hedef fiyat çalışmaları oluyor. Şeker Yatırım'ın işte Doğuş Oto tarafında mesela %51'lik potansiyel gördüğü bir 360 hedef fiyat verdiği bir raporu vardı. Yine Alnus Yatırım'ın %55 potansiyel gördüğü 370 liralık bir hedef fiyat çalışması var. Şöyle bakıyorum, yüksek hedef fiyat mesela İş Yatırım %35'lik bir potansiyel görmüş. Halk Yatırım daha düşük görmüş.
Burada tabii ayrışabiliyor aracı kurumların bakış açısı. Mesela Deniz Yatırım, Sabancı Holding bilançosunda zarar getirmesine rağmen %56'lık bir potansiyel öngörmüş Sabancı Holding için. Yine Vakıf Yatırım da %56'lık bir potansiyel öngörmüş. Mesela Ak Yatırım %131'lik bir potansiyel öngörmüş Doğuş Oto'nun bilançosuna istinaden. Yine Gedik Yatırım %71'lik bir potansiyel görmüş Sabancı için. Şöyle bakıyorum ilgimi çekenler arasında. Mesela Deniz Yatırım'ın Tab Gıda hedef fiyat şeyi var. 356 lira hedef fiyat vermiş. Gedik Yatırım Agol için 476 lira hedef fiyat vermiş. Goldman Sachs'in bankalar hakkında bir raporu vardı. Akbank için %32 potansiyel. İşçi YTR için %36 potansiyel görmüş. Tacirlerin %38'lik bir Ford raporu var. Burada ilgimi çeken şöyle bakıyorum. Enerjisa raporları var. İşte Gedik Yatırım'ın İşçi YTR için %47 potansiyel gördü. Tacirlerin yine %38 potansiyel gördüğü mavi raporu vardı. Devam ettiğimde işte Enerjisa için %44'ler var. Kardemir için iki fena olmayan potansiyel getiri var ama zarar getirdi. Ben açıkçası bu konuda aracı kurumlarla hiç örtüşmüyorum. Kocaer Çelik için %52'lik potansiyel gördüğü Philip Capital'in bir raporu var. Kontrolmatik için yine Deniz Yatırım'ın %107'lik bir potansiyel gördüğü hedef fiyat raporu vardı. Şöyle bakıyorum ilgimi çekenler. Kardemirler için mesela bayağı yüksek potansiyel getiri öngörmüş aracı kurumlar ama ben dediğim gibi hiç aynı şeyde değilim. Düşüncede değilim. Mesela Ata Yatırım'ın Tofaş hakkında %52'lik potansiyel gördüğü bir şey var ama olası riskler de çok fazla. Ya da işte TAV Havalimanları %59'luk potansiyel görmüş fakat orada da hisse satış vardı biliyorsunuz geçtiğimiz dönemde. Aksen için %60'lık bir potansiyel görmüş. Oraya belki güzel katılabilirim. Yine Tüpraş tarafında %40'lık potansiyel var. Ata Yatırım'ın Şok Market'i çok sevdiğini biliyoruz zaten. Orada Şok Market'in %116, Sabancı için de %47'lik bir potansiyel öngörmüş diye görüyorum ben. Devam ettiğimde Garanti için %48'lik bakıyorum. Burada işte Ata Yatırım yine İşçi YTR %45'lik bir rapor var. Tabii bu raporları yani hem bilançolarla hem sizin kendi öngörünüzle değerlendirmek lazım. Çünkü raporlar gerçekten oldukça şaşırabiliyorlar. Açıkçası ben bu tarafta hani daha fazla böyle pozitif tarafta olan şirketlere yine biraz dikkat ediyorum. Yani işte ne bileyim bir şirket için hakikaten 10 tane 15 tane şirket de çok pozitif yorumlar yaptıysa o zaman biraz radarıma giriyor ama onun dışında bu raporlar böyle çok süper doğru veya işte sizi yönlendirici de olmayabiliyor. Bazen aracı kurum işte pozisyondaysa bile işte bu raporlarla belli şekilde hisseyi hareketlendirmek isteyen aracı kurumlarda olabiliyor açıkçası. Sonuçta onların da fonları var. Mesela Ata Yatırım'ın Migros raporu var, %56'lık bir potansiyel gördüğü. Oyak Yatırım'ın Coca-Cola için %50'lik potansiyel öngördüğü bir rapor vardı. Tacirlerin bakıyorum Medical Park için düşük bir rapor açıklamış. Teknosa için Garanti'nin mesela %118'lik potansiyel görmüş ama yine mesela burada zarar açıklayan bir Teknosa vardı son çeyrekte. Alnus Migros için %38'lik bir potansiyel görmüş. Yine Vakıf Yatırım %67'lik bir potansiyel görmüş Migros için.
Ak Yatırım Avrupa Kent Gayrimenkul için benim de listemde bulunan Avrupa Kent Gayrimenkul için %58'lik bir potansiyel öngörmüş. Şöyle bakıyorum, İskenderun Demir Çelik için mesela Ziraat Yatırım %61'lik potansiyel öngörmüş. Ben de o tarafta mesela Ereğli'den çok daha pozitif bakıyorum İskenderun Demir Çelik'e. Geçtiğimiz hafta aylıkta da vardı zaten. Yine Deniz Yatırım Coca-Cola için güzel raporlar var burada Coca-Cola için gelen. Vesbe için Şeker Yatırım %74'lük bir potansiyel öngörmüş. Şöyle bakıyorum, son raporlara geldik herhalde. Burada da son raporlarda da şöyle bakıyorum, işte Ereğli için gelen raporlar, Enka için gelen raporlar var. Mesela İşCTR için Yapı Kredi'nin %54 potansiyeli var. Deniz Yatırım'da Alarko için bir rapor hazırlamış. Tabii bunların diğerlerini hani bazılarını böyle telaffuz etmiyorum. Dikkatimden kaçabilir ya da işte siz de inceleyebilirsiniz. Hepsini telaffuz etmek imkansız zaten ama tabii bunlara da genel olarak bakmayı önemli buluyorum diyebilirim. Evet, geldik Eylül ayı hisselerimize. Eylül hisselerinde bakalım neler var. Birçok şirketimizi aslında aynı şekilde bırakıyoruz. Çünkü burada yani düştüğü için de ben açıkçası aynı şirketlerde genel olarak pozitifliğimi korumaya devam ediyorum. Bilançolarını da tabii takip ediyoruz. Birkaç tane şirket değişti. Onunla beraber hani biraz birkaç şirket daha ekledim ve riski biraz düşürmek istedim. Hem de bilançosu iyi gelenleri de araya serpiştirmek istedim. Özak ve Migros'la başlıyoruz. Özak'a zaten bu aralar gayrimenkul tarafını beğendiğimi, biraz o tarafa yatırım yapmaya başladığımı da söylemiştim. Özak tarafında gayrimenkul şirketlerinin biraz daha öne çıkabileceğini düşünüyorum bu önümüzdeki sene içerisinde de. Migros'un bilançosunu ben fena bulmadım ve FAVÖ güçlü gelmişti. Orada biraz daha 3. çeyrekte özellikle asgari ücrete zam gelmemesi dolayısıyla orada çok daha iyi marjlarda görebiliriz gibi geldi. Tabii enflasyonun çok da pozitif etkilemediğini görmüş olduk bu tarafta perakende şirketlerinin. Yine de burada Migros'a pozitifliğimi koruyorum diyebilirim. Avrupa Gayrimenkul ve Çimsa'yı tutmaya karar verdim. Zaten Çimsa'nın yaptığı yatırımla beraber oldukça cazip bir şekilde kalmaya devam ediyor. Doğuş Oto'nun bilançosunu yine beğendim. Burada Tüpraş'ı da tutmaya devam ediyorum. Temettüsü dolayısıyla yine Doğuş Oto'nun da bir temettüsü olacak. Burada güçlü kalacaklarını düşünüyorum. İskenderun Demirçelik bilançosunu beğendim. Yine Pegasus'un da öyle. Onları da tutmaya devam ediyorum. Burada geriledikleri için de hala cazip bulmaya devam ediyorum. Galata Wind ve Ulusal Factoring'de de öyle. Ve son üçlü biraz farklı oldu. Bantaş'ı bilançosunu beğenmem dolayısıyla Medical Park'ı ve Astor'u da ekledim. Burada da bilançoların güçlü geldiğini ve önümüzdeki dönemlerde de şirketlerin biraz daha belki iyi yapabilme ihtimallerinin olabileceğini düşündüm. Şöyle biraz yarım yarım katılım tarafından da bakarsak benzer şirketler koruyor. Yine Bantaş'ı buraya da ekledim. Zaten Doğuş Oto vesaire vardı. Burada işte Sasa'yı ekledim ilginç bir şekilde. Sasa'nın bilançosu hoşuma gitti ve Sasa'ya biraz katılım tarafında yer vermemin mantıklı olabileceğini düşündüm. Yine Aksa, Megametal ve Medical Park'ı da ekledim. Biraz daha fazla dediğim gibi şirketle hem biraz daha riski düşürmeyi hem de iyi bilançolarla biraz daha güçlü bir belki ayrışma yakalamayı çalışmayı hedefledim burada. Önceki ayda da zaten pozitif ayrışmıştık endeksten. Endeksin toparladığı bir evrende yine endeksten pozitif ayrışarak burada daha güçlü tabii listeler görmeyi hedefliyoruz.
Evet, bakalım Eylül hisseleri nasıl geçecek, bekleyip göreceğiz. Bu arada şunu da söyleyeyim, önümüzdeki ay bedelli askerlik dolayısıyla bir ay boyunca video çekemeyeceğim. Bir arkadaşım burada kanalı biraz daha aktif tutmaya çalışacak. O yüzden beni görmediğinizde şaşırmayın derim. Ekim sonunda tekrar sizlerle beraber oluyor olacağız. Tabii hala bir 15-20 günümüz daha var. Yine bir canlı yayınlar vesaire de yapacağız. Ama onu da söyleyeyim. Evet, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yine yorumlarla desteklerseniz de çok seviniriz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın dostlar.